Lina bebek de uyandı. Annem de hastaydı, sabaha kadar uyuyamadı. Ben de Lina bebeği bakalım uyutabilecek miyim? Hadi dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana. Al bunu, hadi hadi. Danaları girmiş bostana, kobostancı danayı e e e e piş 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 piş. Dandini dandini. Kucağına. Demek sen uyumayacaksın yumurcak. Ay. Ha? Dandini. Piş, piş, piş. Hı?
Benim adama geleyim.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.